Evet Tuncay'ım hayırlı işler. Kolay gelsin. Alışveriş yapıyorsunuz. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Talip abicim nasılsın?
İyidir abi, sen ne yapıyorsun?
Hoş geldin bakalım.
Hoş bulduk Halil abi, nasılsın?
Manisa'nın gülü.
Allah razı olsun.
Vallahi inşallah.
Manisa'ya da bekliyorum ama bak gelip gidiyormuş oralar, haberim oluyor.
Geliyoruz ara sıra da işlerden güçlerden <laughs> ara diyorum.
Bizim şey çok uzak değil dükkan.
Geleceğim inşallah. Gelem.
Bekliyorum.
Biraderim hayırlı işler. <laughs> Ne istiyoruz? Erkek satıldı mı? O. Şu ufak mı kaldı? Ufak şey, çok ufak o ya. Dişi galiba o, erkek mi? Dişi belli zaten, dişi oldu da. Ne istiyorsun buna? Söyle bakalım. 1300 lira. O küçük de aynen. Kendine bak.
Serdar'ım görüşürüz değil mi?
Biraderim. İyi bitirmişsin malını ya. Karaşı koyun mu o da?
O da dişi hayvan.
Dişi. Hayvan işi sende değil mi? Olanla Özkan gelecek mi bayrama?
Özkan gelmişler herhalde.
Ha, gelmiştir değil mi? Arafından. Ne istiyorsun kuzulara? Satılmadı mı bunlar? 41 kere maşallah ya. Şöyle geldim.
İkisi var satılacak.
Aa, abi sen bu işi biliyorsun ha. 41 kere ama. Ne istiyorsun bunlara?
Alacak mı?
Al. Ya alacağım. Sen bak soruyorum işte bu kuzu. Bak çok hoşuma gitti şu bacaklı kuzu ya.
Bak.
Heh.
100 liranın başında bıraktılar onu.
Vallahi.
Ben 4.9 verdiler. 5 lira.
He.
45 kilo et var şu hayvanda.
41 kere ama çok belli ya.
Ha.
Öteki.
Dairo.
Tamam geldim.
Dairo ama.
5.
Yani gerçekten
Heh, birini vermişim. Sen zaten kendin şeyler bunu.
o da bak o bacanağıma verdim onu kendime.
Ha, şu kırmızıyı.
He, onu boyadım.
Boyalıyı.
He, bak ama şu hayvan o da aynı da.
Aynen. Bu ondan daha iyi değil mi?
10 numara pazar yerinde bir tek hayvan bulamazsın bu hayvandan ayarlı. Bir tek hayvan.
Doğrusu zaten ya ben her yere çektim geldim, senin hayvanlar gibi yok abi ya. Sen zaten vallahi.
Ben vallahi pazar yerinde ben de dolaştım. Bir tek hayvan göremedim.
Aynen inşallah Allah müşteri versin ya. 5 lira diyorsun değil mi sen buna şimdi?
5 tane aşağı olursa götüreceğim içim kaçacağım bunu.
Kaçacaksın yerine yere.
Aman koş ya.
Ya sen <laughs> aynen koca olsun ya. Hayvan çok güzel.
Ya hırka bak ya.
Ötekine ne istiyorsun abi?
O da aynı ya.
Aynı da. Onlar hiç farkı yok arasında, aynı ikisi de.
Onlar farkı yok zaten. İkisi de yok.
Çok güzel maşallah.
Kim alırsa alsın. 10 numara hayvan.
Aynen aynen. Çok güzel ya, tertemiz abi ya. Sen al tertemiz ya.
Bir de ben bunları ne yaptım biliyor musun?
Hı.
Daha bir hafta önce kırptım.
Belli zaten ya.
Göstersin kendini dedim ya, hayvan neyse o.
Ne eti kemiği belli olsun, meydana çıksın.
Yok tüy kabası yok bile demez adam.
Yok değil değil abi, çok güzel maşallah Allah. Allah'ım emeklerini boşa çıkamasın. Çok güzel abi. Allah hayırlı pazar versin inşallah.
Amin amin.
Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Hani sen ne yaptın?
Abi iyi ya. Vallahi pazarı çekiyoruz ya. Ne güzel hayvanlar var. Alışveriş yok. Aynen abi. Gördesli Kuşçubaşı YouTube kanalına. Halil Halil. Aynen abi. Sizi YouTube kanalına atacağız abi. Akşamüstü sizi herkes izleyecek.
Pazarın neyini çekeceksin ya? Ölü pazarı.
Abi ölü pazar değil mi dayı?
Ölü pazarı.
Fundacılısın değil mi sen abi? He, bir tanıyorum seni ben. Aynen ben de Karanköylüyüm abi. Alışveriş yok ya abi ya. Vallahi çok mal var ya pazarda.
Alışveriş yok.
Alışveriş yok. Şuna baksana ya. O bu hayvanlar. Bir kere maşallah. Hayvanlar ne güzel aslında. Şuna bak, bir yastık gibi.
Alışveriş yok ya. Hadi kolay gelsin abi, hayırlı işler. Hangi keçisi o? Evet Mirolo. Hayırlı işler.
Sağ ol. Halil abi.
Kaldır bakalım keçiyi de görem ya. Satılık bu. Keçi mi erkeş mi? Ha, teke. Oo.
Erkek.
Sahnenin erkeği.
2 yaşında.
Yusuf ne istiyorsun bu hayvana?
4 lira.
4 lira. Abi olacak bir şey söyle ya.
4 lira olacak.
Olacak 4 lira mı bunun?
2 sene yedi cepten.
2 sene cepten yedi külli zarar diyorsun değil mi?
Sen aleykümselam sana diyorum.
İnşallah iyi olur ya. İnşallah çıkar. Böyle burada yatarsa bu müşteri çıkmaz buna. Az gezi değil mi?
Keser kendimiz
Kendimiz yeriz ya. Aynen öyle. Vallahi.
Maldan caygıncılığımız yok abi.
Bu kuzular kimin? Mehmet senin mi? Mehmet senin kuzulara da bakalım bir ya. Mehmet kardeşimiz bize kuzularını göstersin. Satılık buna da değil mi?
Aynen.
Ne istiyorsun kuzulara Mehmet?
3,5 4,5.
3,5'tan 4,5'e kadar hayvan var burada değil mi? 5 tane mi kaldı?
Aynen.
Var mıydı sabahtan bayağı var mıydı bari?
Ya onlar var, ondan da sattım.
He, sattın.
Vardı, erkek sattım.
He, evdekilere sattın, pazara getirdin. Pazarın da keyfi yok yalnız değil mi?
Yok.
Neredensin abi?
Ben Salur'danım.
He, Salur'dan ha.
Yabancı değil ya.
Ne istiyorsun çepişlere?
Hormon yok bunlarda.
Bunlar organik, kendi malın mı bunlar kendi? Ne istiyorsun abi bu erkeklere?
İkisini bir mi alacak?
Sen söyle bakalım bir fiyat ya.
2,5 lira diyorum abi ya.
Tanesine 2,5.
Ha.
İkisi bir olursa ne olur?
İkisi bir olursa 250'sini almaya veririm ben.
Tamam anladım. İkisi olursa 450. Ya iki tane lazım değil de. Maşallah hayvanlar güzel ya.
Abi taş gibi hep bu hayvan.
2,5. Pazar yok değil mi? Pazar gevşek ya.
Abi gevşek ya. Ben bu hayvandan geçten köyde 3'e, 3150'ye, 2'ye
Öyle mi? Bu Arife gününün şeyi işte Apo. Arife gününün etkisi bu. Arife günü geldi, şey yok.
Aynen öyle abi.
Piyasa bitti.
Getirmezdim. Kalsın seneye de.
Evet. Selamünaleyküm.
Aleykümselam başkanım, hoş geldin.
Ahmet hoş bulduk.
Ne yapıyorsun ya?
Kardeşim iyiyim, sen ne yapıyorsun ya? Koç satıyorsun herhalde.
Ha, nasip olursa satacağız.
O kuzuları bitirdin mi?
Bitti.
Kuzu bitti Allah'ın izniyle, bu kaldı değil mi?
Aynen başkanım.
Ahmet buna ne istiyorsun?
Ha?
Ne istiyorsun buna?
Buna 5 diyoruz da veren yok.
Sen 5 istersin de ama hayvanda 5 değeri.
Olursa bizim iş ya, bizim kendi malımız sonra.
Kendi malın olmasa götür gidersin yerine korursun değil mi? Hayvan güzel yalnız ha. Kaç kilodur Ahmet bu? Canlı ağırlık 100'ün üzerindedir değil mi bir garanti?
Yani. Biz 110 falan diyoruz canlıya da.
Ha, bana da öyle geliyor yani, hayvan güzel hayvan ya. Azmi dayı. Hayırlı işler.
Tamam buyurun.
Nasılsın, iyi misin?
İyi. Seni sorma.
İyi. Çıkardın mı erkeşleri pazara?
Çıkardık pazara.
Kaç tane erkeş getirdin?
7-8 getirdik.
Kala kala kaçı kaldı?
4-5.
4, 7, 8, 7, bu 7'den ikisini satmışsın yani. Üçünü, ikisini üçünü.
Kaç para diyorsun erkeklere?
Erkekler 2,5, 3,8.
He, kilosuna göre diyorsun.
Sarılar 2,5, siyahla beyaz 3,8.
Ana beyaz yok burada ya. Bu ha tamam. Buna 3800.
Sarı kaldı, sarı.
Sarı var, sarı. Geliyor musun?
Çalıları çekiyordur lan.
Ben hepsini çekerim abi.
La oğlan çekiyormasın şey. Dana burada dana.
Aa dayı bu güzelmiş ya. Buna kaç para istiyorsun?
3,8.
3800. İnşallah Allah'ın pazar versin. Az mı dayı?
Sağ ol.
3800.
Herkese.
Bunlar 2,5 öyle mi?
Bunlar 2,5. Altın sarısı.
Altın sarısı. Gold olduğu için mi? Altın sarısı olduğu için mi 2,5?
Ha, bandırdık altın.
Tamam abim benim. Allah pazar versin. Hayvanlar güzel. Organik bunlar arkadaşlar. Organik 2,5 milyar. 2,5 bin. Evet.
5-6 kuzu kaldı, bekliyoruz.
Muhtarın yanına geldik. Muhtarın hayvanlarını çekme. Hayırlı işler. Ha bunlar bütçeye uygun kuzu bunlar. Ufak kuzu bunlar.
Uygun bunlar. Bunlar tam bütçelik, bütçelik.
Ne istiyorsun bunlar abi? Ne istiyorsun?
Abi ne demişti, 2,5'dan 2 arası gidiyor ya.
2-2,5 arasında veriyorsun. Dişi de var bunların içinde, erkek de var.
Erkek de var, hepsinden var. Kalan bunlar.
Bunlar geç kuzular mı ya?
Bunlar ufak garı, körpe kaldı bunlar az da. Sadıcım. Büyükleri verdik, köyde verdik.
Tamam inşallah. Hayvan çoktur ya. Var mı da bayağı kuzu bu sene?
Vardı, bereket var.
Az kuzulardan sattın yani. Çoğunu orada satmışsındır. Pazarda alışveriş olmuyor değil mi?
Pazarda geçen hafta 3-4 kuzu sattık ya. Köyde verdim hepsini.
Tabii tabii. Köyde ayağın öyle gar ya alışverişle. İnşallah akşama doğru biraz hareketlenir pazar.
İnşallah.
Dışarıdan gelenler falan olacak. Öğleden sonra tatile giriyor.
Olursa olacak, olmazsa
İnşallah olur ya. Güzel olur.
Boyundan
Salasın gider, büyürler giderler ya. İnşallah.
Yeni sene koç olur bunlar.
Seneye koca olur.
Bir daha satarız.
İnşallah abim, Allah kesenize Allah versin yani bol bol bereket.
Öyle saçma yani. Sağ ol sen.
Hadi hayırlı işler bakalım.
Sağ ol, görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Sağ ol.
İyi bayramlar.
İyi günler, sağ ol. Bu kimin?
Benim abi.
Monti var mı?
Ya bırak, gerçek senin mi?
Benim ya.
Monti burada mı?
Ne istiyorsun buna? 5. Öteki?
2.
2. Çekeceğim abicim, çekeceğim. O 2 lira, bu 5. Buna ne istiyorsun?
Buna
2700.
3. Ya adam 2700 diyor, sen yandan karışıyorsun 3000 lira diyor.
3 diye 3.
Tamam, 3000 lira bu. Olur 2700 diyorsun yani. Son olur 2700. Tamam. Şu erkek hoşuma gitti ha.
Al abi.
Görüyorsun değil mi Kemal? Vallahi iyi mal ha. Bak bak. Bakın abicim, Göraslı Kuşçu Başkan YouTube kanalında. İzleyin YouTube'da akşam. Kendinizi. Sattın mı onu? Buna 5 istiyorsun ha?
5 işte alışveriş olur.
Tabii canım, pazarlık olur yani. İlla ki olur.
Benim 5
İnşallah.
İyi bakalım. Hadi görüşürüz değil mi? Evet Yusuf abicim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi bayram pazarı.
Bayram pazarı abi.
Arefe. Kuzularımız var.
Kuzularımız var, sattık. 3 koyundan 2 kuzu kaldı, satılmadı.
3 koyun dediğimiz yerdeki koyunlar.
3 koyundan 2 kuzu kaldı, satılmadı. Gerisini sattık.
Maşallah iyi ya o zaman. İnşallah buna da satılıyor eve.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Cep paralı, para dolu gidersin inşallah.
İnşallah Halil Aga.
Ne kadar istiyorsun abi bunlara, hayvanlara? Kalanlara hangi şu mu kaldı bir?
Kalanlar şundan şu kaldı.
Ha, boyasız şeyler.
Onlar boyası şeyler, onlar da ikişer buçuk istiyoruz.
2,5. Dişi mi onlar ya?
Biri dişi, biri erkek.
Çünkü şu öndeki dişi değil mi? Belli.
Şu dişi, şu erkek.
Ha, o belli zaten. Kabak erkek.
He.
Ötekiler satıyor. Kara koyunları sattın mı?
Onlar satılmadı. O koca koyunlar duruyor.
Ha. Onlar gardonlar zaten ya.
Onlar satılmasa da olur yani.
Aynen aynen öyle.
Evet.
Evet Yusuf abi. Organik baktın bunlara, tertemiz.
Evet, organik bak.
Memnun musun hayvancılıktan?
Değilim abi.
Son yıllarda biraz işi bozdu değil mi?
Evet, değilim abi.
İnşallah Allah'ım daha iyi olur. Pazarda çok alışveriş şey var, alışveriş yok.
İnşallah.
Hayvan çok.
Evet, hayvan çok, alıcı yok.
Alıcı yok ya. Bu her zaman böyle olmuyor da bu sene böyle oldu ya.
Evet, evet Halil abi.
Bazen böyle denk geliyor.
Aynen, aynen.
İnşallah herkesin gönlüne göre versin.
Amin, amin.
Alışverişler arkadaşlar gördüğünüz gibi hayvanlar tabii sıcaktan yatmış kadar hayvan yere. Ama hayvan zaten belli. Dolu, dolgun. 2,5 liraya, 3 liraya kurbanlık değil mi? Hiçbir şey değil ya.
Evet, evet, aynen, aynen değil ya, değil.
Çok ucuz.
Kuzu kana 2 lira ya.
Aynen kuzu keneki 6 ay bak 2,5.
6 ay bak 2,5 doğru söylüyor.
Kolay değil. İyi bakalım Yusuf abicim.
İyi bakalım, görüşürüz, görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.